Yenip dünyaya döndüğümüzden bu yana çok şey oldu. Bunlardan en heyecan vericisi Bakugan Interspace'in dünya çapında çevrim içi olması. Artık dünyanın dört bir köşesinden çocuklar güvenli bir ortamda savaş yeteneklerini sergileyebiliyor. Ne yazık ki herkes Bakugan Interspace'in huzurlu ve özgür bir yer olmasından hoşnut değil gibi. Başka bir gezegenden gelen gizemcil kötü bir güç Bakugan Interspace'e sızdı ve onu ele geçirmek istiyor. Tamam dostum, hadi başlayalım. Bakugan, savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Söyler misin? Jake'in Gundalia Sarayı'nda tutsak olduğundan emin misin?
Evet, şu anda akla en yatkın olan bu.
Tamam o zaman dostum. Yakında öğreneceğiz zaten.
Aa, bir sorun mu var Ren?
Yardımımıza ihtiyacı olan sadece Jake değil dostlarım.
Ha?
Eski takım arkadaşlarım da ihanete uğradılar. Onları Barodius'tan kurtarmak istiyorum.
Olmaz.
Onlar Kazarina'nın laboratuvarında tutuluyorlar ve işkenceye maruz kalıyorlar.
Bu çok korkunç.
Tamam, ben diyorum ki herkesi kurtaralım. Ayrılırız, böylece daha hızlı oluruz. Ren, sen yolu bildiğin için Kazarina'nın laboratuvarına git.
Ha, bana uyar.
Hadi yapalım o zaman.
Teşekkürler de.
Millet, Gundalia tam önümüzde.
Ha? Ha? Ee! Burası ne kadar ürkütücüymüş. Bakugan savaşçıları. Gizli düşman. Dikkatli ol, sonra görüşürüz.
Daha sonra sizinle burada buluşacağız.
Rabia,
Hah.
nereye gittiğini sanıyorsun?
Bunları gözümün önünden kaybedeceğimi mi düşündün yani?
Ee, şey, e, e, tamam, sadece dikkatli ol.
Olacağım. Geliyor musun?
Ortalığı sallamanın zamanı geldi.
İlginç. Davetsiz misafirlerimiz var. Eski arkadaşlarını kurtarmaya gelmiş olmalılar. <laughs> İyi karşılandıklarından emin ol.
Evet efendim.
Dikkat edin. Üzerimize geliyorlar.
Şimdi Maruço. Bakugan savaş.
Savaş!
Bakugan kalk. Sıkı dövüş Ventus Hawktor.
Hadi bakalım Aquos Akumas.
Yol göster Shun.
Gerçekten şimdi sıkı dur Maruço.
Tamam. Şimdi sıra bizde Drago.
Yapalım. Hazır mısın Dragonid Colossus?
Hazırım. Hadi deneyelim. Savaş donanımı güç. Aksator. Blasteroid.
Şuna bak. <laughs>
Takım halinde dövüşmeyi iple çekiyorum Drago.
Ben de.
Hadi bakalım.
Ateş!
Çok iyiydi arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Sorun değil. Bu kesinlikle çılgınlık.
Ne?
Ülkemi yok etmeye çabalayan birine yardım etmek için aklımı kaçırmış olmalıyım. Ne kadar kötü olursa olsun neden umurumda olsun ki?
Dinle sevgili kardeşim. Kimse senden gelmeni istemedi.
Görünüşe göre prenses bize hiç güvenmiyor.
Evet haklısın ama sanırım size bir şans vermem gerekiyor. Den'in bana kısa süre önce söylediği bir şey yüzünden.
Bu Ren'e şans vermemi sağlayan şeydi.
Biliyorum Gandelyalılar yaptıkları yüzünden bağışlanamazlar. Ama sana Ren'in farklı olduğunu söylediğimde bana inanmalısın Fabia. O farklı.
Biliyorum bunu içtenlikle söylüyorsun Den ama ben henüz ikna olamadım. En azından şimdilik.
Şimdilik mi dedin?
Nihayetinde Ren'e güvenmeyi öğrendim ve şimdiye kadar beni hiç yarı yolda bırakmadı. Yardım etmek istiyorum. O yüzden kararımdan pişman edecek bir şey yapmaya kalkışmayın sakın. Anladınız mı? Hazır mısınız?
Hazırım.
Acele etmeliyiz.
Nurzak haklı. Gandelyalılar arayı kapatmak üzereler.
Hadi, çok az kaldı.
Beş dakikada bir durup bir şeyler söylemeseydin şimdiye kadar oraya çoktan varmış olurduk.
Yetenek etkin. Ninja savunması spiral hortum.
Tamam Şun. Hadi bir daha.
Yetenek etkin. Gökyüzü pençesi Staryon şimşeği.
Aa! Gevşe biraz.
Yetenek etkin. Gölge pençesi. İkili.
Aa! Sushi! Hey!
Akumuz. Yetenek etkin. Derinlik dünyası.
Ha evet.
Ha, dostum durmak bilmiyorlar bunlar.
Bunu ben hallederim. Savaş donanımı, güç! Beam Blitzer! Nukix! Gandelya Sarayı'na saldırmaya hazır mısın Den?
Evet. Hazır mısınız? Ezip geçme zamanı.
Sıkı tutun Maruço.
Sen hazır olduğunda.
Okumux'tan Nukix'e, Outdoor'dan Bilim Blitzer'a.
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Ha evet. Oh!
İşte böyle. Harika.
Meta Dragonya!
Çok güçlü.
Evet, Dragonoid Colossus'tan daha azını mı beklerdin yoksa?
Hmm. Bence o koleksiyonuma çok ama çok yakışacak. Yeni evcil hayvanım haline gelmek üzeresin Dragonoid Colossus.
Ah, çok korkunç. Getirdiğin için teşekkür ederim dostum.
Buraya gelmek işin kolay kısmıydı. İçeride dikkatli olun savaşçılar.
Emin olabilirsin. Kızıl saçlı bir şapşal olsaydın nerede saklanırdın?
Kafeteryanın yakınında sanırım.
Oo, bu taraftan.
Eh, labirentteki fareler gibi.
Aynen öyle. İçlerinde kutsal kürenin gardiyanına sahip olanı Dan. Onu diğerlerinden ayırmamız gerekiyor. İkiniz bunu halledebilir misiniz?
Evet efendim.
Gördüğüm kadarıyla arkadaşların fazlasıyla ısrarcı Jake.
Jake, seni kurtarmaya geldik dostum. Neredesin?
<laughs> Bilmiyorlar mı? Boşu boşuna çabalıyorlar. Ve bir de bu hainlerin meselesi var. Hepsini yok etmeme yardım edeceksin Jake. Böylece Nityalılar kutsal kürenin gücünü ele geçirirken beni durduramayacaklar. Sana söylediklerimi anlıyor musun Jake?
Evet, İmparator Barodius.
Jake'i bulmalıyız Drago.
Efendinize boyun eğin küstahlar.
Aa, olamaz Şun, burası onu yuttu.
Hmm. Ha? Olamaz.
Bu bir tuzak.
Acaba kapalı alanlardan korkuyorum desem?
İşimiz bitmedi daha.
Hmm.
Kaçıyoruz bebek.
İlginç. Ha? Siz.
Evet savaşçılar, savaşmaya hazır olun.
Hmm.
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Bakugan kalk! Kalk Pyrus Graphics!
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Kalk Ventus Strike Flyer!
Önemli değil. Bakugan! Savaş! Bakugan kalk! Hadi Akumas!
Ha evet.
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Başarabiliriz Hawktor.
Evet, bu ikisi çok fena yenilecek.
Yetenek etkin. Ölümcül cehennem.
Yetenek etkin. Yıldırım pençe savaş mermisi.
Elinden gelen bu mu? Yetenek etkin. Ölümcül Nebula.
Ha?
Ha?
Ah, bu sadece ilk kısmıydı.
Hawktor!
Akumas, ona yardım et.
Sorun değil.
Yetenek etkin. Mavi şifa.
Hey!
Olamaz.
İyi fikir Marucho.
Yetenek etkin. Serap Tayfunu.
Ah, en sevdiğim.
Önce sen efendi Gil.
Yetenek etkin. Gaya haykırışı.
Burada neler oluyor böyle bir türlü anlayamadım. Şun, Marucho, arkadaşlar neredesiniz?
Aa, aa, aa. Bu ikisi güçlü bir ikili oldu Şun. Bir tek, bir tek saldırımız bile işlemedi onlara. Savunma yapmakla meşgulüz.
Bakalım bu konuda ne yapabiliyoruz?
Bunu deneyeceğim. Yetenek etkin. Spiral basınç.
Şuna bir bak.
Ne zavallıca. Yetenek etkin. Yeşil Fly.
Aa, e, bu da ne? Bunu nasıl yaptın?
Doktor!
Tamam.
Swater hazır.
Savaş donanımı güç! Savaş donanımı yeteneği etkin! Swater Gecko!
Ne yapıyor o?
Merak etme, hallederim.
Al sana.
İşte bu! Başardık!
Bu hoşuna gitti mi? Ha?
İnanamıyorum, savunmasız yakalandım.
Hmm, şanslıydı o kadar. Ama ikisi de Crack X'e dayanamaz. Savaş donanımı, güç.
Tamam Akumos, sıra bizde.
Gigart hazır.
Yapalım! Savaş donanımı güç!
Aa evet.
Hadi Maruço, tam zamanı. İkiye bir.
Tamam.
Savaş donanımı yeteneği etkin. Swater Gecko.
Savaş donanımı yeteneği etkin.
Evet.
Gigart nişancısı.
Gevşe dostum.
Olamaz.
Sakin ol. Geçit kartı açıl. Zafer ateşi.
Hey! Ya, ay, e, e, çok sıcak. E, olamaz. Ayaklarım yanıyor. Hey!
Bu hiç iyi değil. Aa!
Savaş donanımını güç kullanarak durdurabildi.
Crack X dışında hiçbir Bakugan bu sıcaklığa dayanamaz. Savaş donanımınız bile şu an faydasız.
Olamaz.
Veda etme zamanı. Savaş donanımı yeteneği ikinci seviye etkin.
Olamaz.
Aa!
Vicer ateş patlaması. Evet.
Hey, dikkat et.
Thomas!
Maruço, hemen buradan gitmek zorundayız. Ha!
Ya bizden kaçıyorlar.
Kurnaz sefiller.
Dostum, burada tamamen kendimi kaybettim diyebilirim. Ha, bir çıkmaz daha.
Ben, dikkat et.
Sorun ne dostum? Ha! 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 Ha!
Yine karşılaştık Kuso.
Barodius! Gandelia Sarayı'nın derinliklerinde kaybolduktan sonra bir şekilde o iğrenç Barodius'la yüzleştim. Tabii ki ilk aklımıza gelen savaşmaktı ve hemen başladık. Bakugan'ı Darak çetin bir tip ama Pyrus Blitz Dragonoid'in sahip olduğu güce hazırlıklı olduğunu hiç sanmıyorum. Devlerin savaşı büyük olur ve bu kesinlikle Titanların çarpışması. Sözüme bakmayın. İnanmanız için gözlerinizle görmeniz gerek. Bu Barodius'un siniri tepesindeymiş. Hatta patlayacak desem yeri.